Yak, yak, yak. Hasbi Rabbi tellallah, mağfi kalbi ngarallah, ngar Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Aa arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Evet, oyun beni de güncellenmiş, beni de oyun güncellenmiş beni de. Evet. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet, gerek. Hadi bakalım. Lan ben kız mıyım? Yok, erkeğim. Allah şükür. Evet. Eve ışınlanak bakalım. Evet. Evimiz öyle mi ki? Galiba böyle ki ev, evet. Şimdi evimizi biraz düzenleyelim çünkü galiba yanlış koymuşum ben bu koltukları. Galiba, bilmiyorum ama. Evet. Evet. Bu koltuğa galiba yanlış koymuşum galiba. Evet. Evet. Şimdi televizyon alak. Belki paramız yeter mi televizyona, Allah Allah, bilmiyorum ama televizyona inşallah yeter, bilmiyorum ama bunu alayım. Hadi bakalım, inşallah paramız yeter arkadaşlar, inşallah. Ve ve paramız yeter mi? Yeter. Yetti, Allah şükür yetti Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim, sana şükürler olsun. Ya Rabbim, sana şükürler olsun ya Rabbim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay.